Bu derste bir pencere çizip onu component haline getireceğiz ve diğer özelliklerinden bahsedeceğiz. Rectangle aracı ile ölçüsü çok önemli olmayan bir dikdörtgen çiziyorum evin önüne. Offset aracı ile dış tarafa doğru biraz offset alıyorum. Daha sonra Push Pull Tool ile dış çerçeveyi biraz öne doğru çekiyorum. Daha sonra Select aracına gidiyorum. Çizdiğim objeyi seçim alanına aldıktan sonra bazen arkada yanlışlıkla objeler seçebiliriz. Mutlaka bir objeyi component'a çevirmeden önce şu şekilde wireframe'e dönerek arka tarafa bakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü şöyle bir seçim işlemi olsa arkada bu çizgi de component'in içine girip bize zorluk çıkaracaktır. Tekrardan Shift'e basılı tutup çizgiyi seçim dışı bıraktım ve Shaded moda geri dönüyorum. Objenin üzerine sağ klik, Make Component dediğimde bir component menüsü açılıyor. Name bölümüne ismini yazabilirsiniz. Description bölümüne pencerenizin ölçüleriyle ilgili bilgiler yazabilirsiniz. Alignment, duvara yapıştığı yüzey anlamında bir bölümdür. İlerleyen derslerde daha detaylı bakacağız. Dikey ve yatay olarak da oturtabiliriz. Replace Selection with Component ise bu objeyi component'a çevirsin mi yoksa çevirmesin mi anlamındadır. O da çevrilsin. Create dediğimde yine grup objelerde olduğu gibi bu da mavi çerçeveli hale geldi. Daha sonra Window'dan Component menümü açıyorum. Ve şuradaki ev işaretine tıklayıp In Model'den <clears throat> içine bakıyorum. Geçen derste belirttiğim gibi ne kadar component sahne eklersek In Model içinde bize onu gösterecektir. Daha sonra bunu buraya eklerken aynı hizada olması için tape measure'lardan yararlanabilirim. Delete ile bunu siliyorum. Tape measure aktif. Alt çizgiden tıklayıp mouse'umu bu noktaya getiriyorum. Daha sonra tekrardan bir kopya alabilirim. Online olarak hizaya oturduğunu belirtecektir. Veya Component'ı seçiyorum. Move tool aktif. Arkadaki More Endpoint'inden kontrole bir kere basarak tıklayıp bir kopya da alabilirim. Daha sonra dört slash mesela. Araya üç tane kopya verecektir. Bu component'ların birbirleriyle özellikleri aynıdır. İçinden birinin özelliklerini değiştirirsem edit moda geçtim. Yukarı doğru kaldırdım. Şuraya bir şey ekledim. Hepsi değişecektir. Sağ klik Close Component veya Select aracıyla boşluğa tıklayarak da buradan çıkabiliriz. Daha sonra çift tıklıyorum. Şuradaki çizgiyi de silelim. Push Pull Tool veya herhangi bir araçla yaptığınız değişiklikler hepsini etki edecektir. Bazen bunun olmasını istemeyebilirsiniz. Bazen de çok işimize yarayacaktır. Sağ klik herhangi bir component'ın üzerine Reload seçeneği hepsini bir anda değiştirebilir. SketchUp'ın yüklendiği program file'ın içerisindeki bölümdeyim. Google SketchUp altı klasöründe Components, Architecture. Buradan şu camı seçiyorum. Aç dediğimde bütün camlar birden değişecektir. Reload bu işe yarıyor. Kontrol Z ile geri geliyorum. Bazen hepsinin değişmesini istemeyebiliriz. Bunun için de sağ klik, değişmesini istemediğimiz objenin üzerine Make Unique diyorum. Make Unique dediğimde In Model bölümüne bir tane daha component eklenir. Bundan aldığım kopyalar da artık bununla beraber hareket edecektir. Yine bunlar birbirleriyle aynı özelliklerdedir. Ortadaki dışında. Eğer çizdiğimiz objeyi bir sonraki çalışmada kullanmak istiyorsak üzerine sağ klik, Save As diyebiliriz. Burada bir klasör oluşturup veya var olan Architecture klasörüne de kaydedebiliriz. Veya şuradan artı işaretine tıklayıp aşağıdaki bölümlerden birine buradaki objeyi sürükle bırak yöntemiyle attığımızda da bir sonraki çalışmalarımızda Architecture bölümü açıldığında bu dosyayı buradan çağırabiliriz.